Evet arkadaşlar, şimdi Microsoft Store'dan indirdiğimiz bir uygulamayı bilgisayarımızdan nasıl kaldıracağız bunu göstereceğim size. Bu denetim masasına program ekle veya kaldırdan kaldırılmıyor. Bunun farklı bir yönü var. Öncelikle kitaplığımıza girelim. Kitaplığımızda Radyo Dünyası, Online Radyo, F M Canlı. Bunu, bu uygulamayı kaldıracağız. Direkt başlat yerine uygulamalar ve özellikler diyoruz. Burada direkt aşağıda radyoyu buluyoruz. Evet, online radyo. Kaldır dediğimizde uygulama bilgisayarımızdan otomatikman kaldırılacak.